Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyduğu bir konseptle birlikte Türkiye bütün güvenlik güçleriyle, bütün istihbarat ağıyla bunu sağlamaya çalışıyor. Şimdi DİAYDER diye bir dernek var İstanbul'da. Yaklaşık bundan yedi sekiz ay evvel veya beş altı ay evvel arkadaşlarımız geldiler, böyle bir çalışma yaptığını söylediler. Devam edin dedik. Ve bu DİAYDER denilen dernek tamamen örgüt elebaşı APO tarafından talimatla kurdurulmuş. Bizatihi kendi talimatıyla beraber kurdurulmuş. Dini istismar etmek üzere niteliklendirilmiş bir dernek. Ve biz bununla ilgili çalışma yaparken bir şeye daha ulaştık. Buradan referansla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne insanların girdiğini ve burada da çalıştıklarını tespit ettik ve gördük. Ve bunun üzerine bunu biraz daha geliştirdik. Bu arada ihbarlar gelmeye başladı. Yani daha önce P K K ve K C K ile iltisaklı, hapse girmiş, özellikle dağda bulunmuş. Yine bunun yanı sıra yine başka terör örgütlerinden polis, polisimizin öldürülmesi eylemlerine katılmış, katkı vermiş. Ve yargı tarafından da bu tescil edilmiş. Ve yine bütün bunların yanı sıra FETÖ'den ihraç ettiğimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilen ByLock kullanıcısı birçok kişinin yoğunlaştırılmış olarak buraya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne işe alındığını, hangi sahikle ve nasıl alınıyor? Biliyorsunuz kamuda devlet memuru olarak işe alınabilir, sözleşmeli olarak işe alınabilir. Ama belediyede bir kamu teşekkülüdür. Ee, belediyelerde de bunun yanı sıra bir şey daha yapılabilir. Onların belediye iktisadi teşekkülleri üzerinden de işçi statüsüyle beraber işe alınabilir. Şimdi burada bir önemli adım daha var. Buradaki işe alınanlar sadece işçi derken şey yapmıyorlar, e, mahalleleri süpürmüyorlar, temizlemiyorlar. Burada alınanların bir bölümü kamunun çok kritik yerlerinde de, yani ilgili belediyelerin çok kritik yerlerinde çalışabilme kabiliyetine sahip. Şimdi biz bunları izlemeyelim, takip etmeyelim. Biz bunlardan gelebilecek herhangi bir tehdidi öngörerek tedbir almayalım mı? Elbette ki tedbir almalıyız. Bizim kimsenin belediyesiyle işimiz yok. Bizim terör, terörle mücadeleyle işimiz var ve biz bunu yapmak zorundayız. Ve bunun için de e, Türkiye'yi alarmda tutmak zorundayız. Etrafımızdaki coğrafyanın hangi halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin içerisine sızdırılan, dışarıdan gelen, bazen yabancı uyruklu, bazen kendi uyruğumuza mensup insanlarla hangi terör belalarıyla karşı karşıya kaldığını yaşadık, hala yaşıyoruz. Yüzlerce eylemi sadece biz bu yıl engelledik. Nasıl engelledik? Hangi anlayışla beraber engelledik?
Çok stratejik bir noktada, çok stratejik bir konumda sizin herhangi bir güvenlik soruşturması yapmadan, herhangi bir araştırma yapmadan aldığınız, geçmişte P K K ve K C K'dan, hatta şu anda yani hani diyorlar ya hiç tutuklu var mı, niye tutuklamıyorsunuz diye. Evet, yapılan soruşturma, tutuklamak mer- mercisi ben değilim. Bağımsız yargıdır. Netice itibariyle biz anayasanın ve kanunların bize vermiş olduğu bir yetkiye dayanarak böyle bir ihbarı, böyle bir şikayeti, böyle bir tespiti araştırmak ve soruşturmakla mükellefiz. Diyader soruşturmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gassal olarak alınan, sözde imam olarak alınan ve bizatihi P K K K C K terör örgütü tarafından hatta maaşlarının bir bölümünün bütün iddianamede Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi. Hepsi söz konusu. Terör örgütüne nakledildiği konusunda anlayışların olduğu ve bu konuda bir organizasyon içerisinde bulunanların bir kısmı tutuklandı. Ve bunlar belediyede çalışıyorlar. Daha yeni. Yani bu dediğim olay on günlük, on beş günlük, bizim altı aydır, yedi aydır takip ediyoruz. Ve yine söylüyorum. E, yani aziz milletimize şunu sormak isterim. Siz terör örgütünden ByLockçu olduğu için, terör örgütüne iltisakı ve irtibatı ByLockçu olduğu için, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden FETÖ'cü olduğu için ihraç edilen, jandarmadan, polisten FETÖ'cü olduğu için ihraç edilen bir kişiyi kendi şirketinize alır mısınız? Kendi evinizin önünde güvenlik görevlisi olarak olmasını temin eder, sağlar mısınız? Buna rıza gösterir misiniz? Arkadaşlar bunun siyasi bir tarafı yok, bunun bir güvenlik tarafı var. Her meseleyi kendine ait bir siyasal kaldıraç olarak kullanıp kendini muhafaza etmek için efendim beni şöyle sıkıştırıyorlar ve bin tane iş yapıyorsun. Ben hangi meselende, kimin hangi meselesiyle uğraşıyoruz? Ama anayasanın bize verdiği yetki, kanunun bize verdiği yetki, bu millet vergilerini veriyor. Sabahleyin çocuğunu okula gönderiyor ve bize diyor ki ya beni koru. Beni muhafaza et, beni tehditlere ve tehlikelere karşı koru ve muhafaza et. Ve biz de milletimizi buna karşı korumak ve muhafaza etmek zorundayız.